Renkli bir gömlek kirlendiğinde ya renkleri solduran ya da lekelere karşı etkisiz bir deterjan kullanacaksınız. Ev hanımlarının çoğu renkli çamaşırlarda bu sorunu yaşıyor. İşte çözüm. Omomatik Color. Renklere karşı çok özenli, lekelere karşı çok etkili. Defalarca yıkamadan sonra bile renkleri korur, lekeleri çıkarır. Omomatik Color, makine üreticileri tavsiye ediyor.
Bakın çocuklar, bu sizin hep hayalini kurduğunuz otomobil. Çekiyoruz. Hadi. Motor.
Hayallerinizin gerçeğe dönüşmesi için Akkredi yeterli. Akkredi Akbank'ta.
O bir kral. O ölümsüz bir efsane. O dövüş sanatını tüm dünyaya sevdiren eşsiz Bruce Lee. Bu kez ta kendisi. Hem de çevirdiği çok az sayıdaki filmin en iyilerinden biriyle. En büyük benimle. Gerçek Bruce Lee'yi Chuck Norris'le birlikte izleme fırsatını kaçırmayın. dört Nisan Pazar akşamı yirmi bir onda Kanal altıda.